Bugün 3 Temmuz 2022. Ama bizim için 3 Temmuz hep 2011. Biz konuştuk, susmadık, geri adım atmadık. Onların en güçlü zamanında milyonlar tek yürek, tek başımıza savaştık. Ne şikesi memleket elden gidiyor derken biz, Fenerbahçe suçlu diyenlere gereken cevabı hakla, hukukla verdik. Deliller var diyenlere en büyük delilimiz alın terimiz dedik. Fenerbahçe yok edilmek istendi. Siper olduk, teslim olmadık. Ne kupamızı verdik, ne adımızı kirlettirdik. Fenerbahçe'ye el sürmelerine izin vermedik. Bugün bir 3 Temmuz'da daha, bu kez her şey bambaşka. Bugün bir 3 Temmuz'da daha hırsımız ilk günden fazla. Bugün bir 3 Temmuz'da daha vakur duruşumuzla biz susuyoruz. Kim suçlu biliyoruz. Suçlular hesap verecek. Bekliyoruz. 3 Temmuz'un 11. yıl dönümünde Fenerbahçe'ye uzanan eller kırıldı. Şimdi hesap vermelerini istiyoruz. 3 Temmuz tartışmaya kapalı.